Şahane Hayatım dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölüm Mesut Şebnem'in boşandığını öğrendi. Bu bölümde Şebnem Mesut aşkı tam gaz devam edecek. Şebnem'e yenilen Elif Mesut'un peşini bırakmayacak. Annesi ve Nilgün'le bir olup planlar yapacak. Şebnem'in Mesut'la olmasını kendine yediremeyip Mesut'u almak için Şebnem'in arkasından işler çevirecek. Fakat Mesut kolay kolay bu oyunlara gelmeyecek. Gelecek bölümde hapisten çıkan Onur, kardeşi Demir ile yüzleşecek. Fakat olaylar bekledikleri gibi olmayacak. Hepimizi şaşırtacak olan o olayı hep birlikte izleyeceğiz. Aysel bu bölümde çok çıkmazda kalacak. İki oğul arasında bir seçim yapması gerekecek. Geçtiğimiz bölümde kendi yaptığı plan da ayağa takılınca kendini çok çıkmazda hissedecek. Şirketi tekrar eline almak için çabalayacak. Bu sırada boş durmayan Şebnem, Aysel'i iyice dibe batırmak için planlarına devam edecek. Bir yandan Aysel ile uğraşırken diğer yandan Elif'in acımasız planlarıyla uğraşacak. Şebnem'in dimdik mücadelesine tanık olacağız. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.